Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. İşine git işine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünün dini, dili, ırkı gözetilmeksizin en şerlisinden en dindarına, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin inanan, inanmayan bütün ümmetlerine Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh diyorum. Allah'ın Celle Celaluhu'nun Azze ve Celle'nin huzur, esenlik, hayır, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor. Rabbimden Celle Celaluhu'dan, Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Bismillah hafızul vekil, Bismillah tevvabul gafurul afu, Bismillah zülcelal vel ikram. Bismillahul camiul hafızul valiyul şehidul alimul hakkul nurul darul hadiyul bari. Celle Celaluhu <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh'a rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşan. Amin. Bir rahmet ki ya Rahman Rahimin, bir rahmet ki ya Rahman Rahimin, bir rahmet ki ya Rahman Rahimin. Amin. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda giden herkeslere ve onun yolunda gitmeyen herkeslere de inanan inanmayan bütün ümmetlerine feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Adem oğulları, insanlar kardeşlerim.
Bu Facebook'umun, YouTube'umun, Instagram'ımın, videomun konusu İnşallah biiznillah azimuşan Rabbimin bahşetmesiyle bazı orospu çocuklarına uyarı olacaktır ki lanet olasıcalara. Şimdi sabah bu sabahki radyo dinliyorum, bir ilahi kanalı açtım, Radyo Huzur'u açtım. Diyor ki Muhammed'e Muhammed'e kurban olan Muhammed'e. Şimdi bilinmesi gerekir ki kurban bir tek Allah'a Celle Celaluhu olunur. Lanet olsun sana. He, sen git şeytana da kurban ol, istediğine ol oğlum. Bizi bu bu tuzağına, bu bu nonoşluğuna ortak edemezsin, bu ipneliğine. Sen git kadınlara kurban ol, paraya ol, pula ol, he, şeytana ol, Atatürk'e ol, RTÜK'e ol. Namussuz şerefsiz seni. Sen bu ümmeti niye önüne katıp ateşe götürüyorsun, peşine katıp? He? Orospu çocuğu. Anasının, avradının, kızının, çoluk çocuğunun pezevengi. Ne oluyor yavrum size he? Ya yapmayın, siktir olun gidin, yapmayın oğlum, yayın yapmayın. Size ihtiyacımız yok. Bizi iyice batırdınız zaten. Muhammed'e Muhammed'e kurban olan Muhammed'e. Bize ne ulan orospu çocuğu, sen Muhammed'i ilah görünüyorsa, görüyorsan, Rab görüyorsan. O ancak bizim peygamberimizdir. Bize diyemezsin kalkın da onu Rab görün, ilah görün diyemezsin. O Allah'ın en sevgilisi, bütün kainatın hürmetine yaratıldı. Bizim Allah'ın bize gönderdiği elçidir. Bizim peygamberimizdir, efendimizdir ki. Siz bize diyemezsiniz ki o sizin Rabbiniz, Rab olarak görün diyemezsiniz. Bilin ki kurban bir tek Allah'a Celle Celaluhu olunur. Orospu çocukları sizi. Lanet olasıcalar sizi. Yerin dibine batın lan, sizin yaptığınız hizmet de sizde. Kahpeler. İblisler size ha. Açtım Radyo Nida'yı, o da di kurban olan Bilal gibi canlara, kurban olan Bilal gibi canlara. <laughs> Ulan orospu çocukları, analarının, avratlarının, kızlarının, çoluk çocuğunun pezevenklerini onuşlar sizi.
Sen kurban ol Bilal gibi canlara, diğeri de kurban olsun Muhammed'e, bakalım hele. Sen istediğine kurban ol. Biz bil ki bir tek alemlerin Rabbi olan Allah'a Celle Celaluhu Azze ve Celle'ye kurban oluruz. Diğer ipne de çıkarmış nur yüzlü Muhammed'e, nur yüzlü Muhammed'e. Oğlum nur Allah Celle Celaluhu demektir. Allah demektir nur. Nur yüzlü ne demek ulan? Şerefsizler sizi. Nur yüzlü ne demek ulan? Nur, Nur F M, Nur F M diyor bak radyosuna. Nur Allah demektir. Allah F M diye bir şey olamaz. Sizin gibi dini yayın yapan, hizmet edenlere lanet olsun. He, sizin gibi bu dine hizmet edenlerin hepsine, A'dan Z'ye hepsine lanet olsun. Siz bizi bu hale getirdiniz. Şerefsiz namussuzlar. Demek sizin Rabbiniz RTÜK he? Siz ne RTÜK bize baskı yapıyor? Onun istediği ilahiler dışında yapamıyoruz. İyi, RTÜK sizin Rabbiniz olsun. RTÜK'e boyun eğin, Rabbinize eğmeyin. Siz RTÜK'e boyun eğin. Bakayım RTÜK size bir cennet de yaratır. He. Sizi cehenneme koymaktan da vazgeçer belki RTÜK'ünüz. He. Kahpeler size ha. Oğlum ipnelik yapmayın ulan oğlum diyeyim. Orospu çocukları sizi. Şeytanlar. Şeytanın dölleri sizi. He. Puh, sizin yüzünüzden namussuzlar size ha. Ne hizmeti yapıyorsun lan sen? He? Sen ne hizmetinden bahsediyorsun? Şeytanın dölü. Başlarım sana da şimdi bir de hizmet diye bize şey etmeye çalışma. Namussuz. Buradan bütün ümmete Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepinize Allah'a Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Hepiniz lanet okuyun böyle size dini hizmet yapıyoruz diyen böyle şeytanlara, iblislere ki. Lanet okuyun ha. Esselamu Aleyküm.